Öncelikle hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım ve canım öğretmenim. Bugün sizlere zamanında okuyup çok beğendiğim bir kitap olan Yere Yakın Yıldızlara Uzak'ı anlatacağım. Çok uzatmadan direkt özetime geçmek istiyorum. Bestegül her zamanki gibi o sabah da okula gitmek için evden ayrılmıştı. Metroya vardığında metroya binmek için alt kata indi. Metro görünüp durak kapıları açıldığında boş yer olması umuduyla gezinirken koltukların dolu olması sebebiyle daha tenha bir yere geçerek demire tutundu. Kulaklığından şarkı dinlerken kulaklık omzuna düşmüştü. Yakınındaki bir çocuk kulaklığı alıp Bestegül'ün kulağına takınca Beste o kişinin kim olduğuna bakmak için kafasını çevirdi. Şansa bu uzun zamandır kütüphanede kestiği hatta hoşlandığı çocuk Oğuz'du. Birden sohbet etmeye başladılar. Onların sohbetine Oğuz'un arkadaşları olan Selim, Cesur, Fatih ve Selim'in sevgilisi Esra da katılmıştı. Metro durdu, insanlar indi ve metro yoluna devam etti. Son durağa yaklaştıkça sadece dershane öğrencileri kalmıştı. Bazısı uyukluyor, bazısı sohbet ediyordu. Huzurlu ve normal liselilerin ortamı gibiydi. Ta ki metronun üstündeki zemin çöküp metro sallanana kadar. O anın panikliğiyle herkes kendini dışarı atmıştı. Rayların yarısı kapalıydı. Metro çökmüştü ve çıkış yoktu. Bir nevi bu on dört kişi tutsak kalmıştı. Tanışıp kaynaşmaya çalıştılar. Zira hepsi çok zıt insanlardı ve gelen ilk ölüm olan Ümmü Gülsüm'ün açlık yüzünden vefat etmesiyle işler ciddiye binmişti. Yemekler bölüşülmüştü ve bir düzen kurulmuştu. Tabii bu da uzun sürmedi. Keskin kendi uyuşturucularını Berfin'e içirince o da kafasını raylara vurarak uyuşturucu etkisinde intihar etti. Arzu da hemen onun ardından astım yüzünden gözlerini yumdu. Uzun bir zaman değil, Arzu'nun ölümünün üstünden üç dört saat geçti geçmedi. Akil de ölümcül alerjisi olan yaban mersini çikolata yediği için herkesin gözünün önünde çırpınarak oracıkta bir rayın üstünde öldü. Şans eseri su bulduklarında susuzluktan ölen Şüheda için çok geç kalmışlardı. Ölümler durmuyordu. Ertesi gün Esra ve Selim metronun arkasında konuşurken Esra'nın kafasına taş düşmüştü. Bakil ikiz kardeşi Akil'in ölümünü kaldıramayınca kendisini asmıştı. Arzu'dan hoşlanan Cesur, Fatih'in zamanında Arzu'yu tehdit ettiğini öğrenince çakıyla Fatih'in bileğini kesti. Zaten gücü kalmayan Fatih de kan kaybından yaşamını yitirdi. Cesur da onun ardından gıda zehirlenmesi yüzünden öldü. Hatırlıyor musunuz? Esra'nın kafasına taş düştüğünde yanında Selim vardı. İşte o an raylardan kopan demir parçası Selim'in karnında büyük ve derin bir yara açmış. Selim de o yaranın kaptığı enfeksiyon yüzünden ölüyor işte. Keskin de ettiğini buluyor gibi oluyor. Uyuşturucuya o kadar bağımlı ki yeteri kadar doz alamadığı için o da acı içinde kriz geçirerek vefat ediyor. Melodi ise Beste'nin sevgilisine yani Oğuz'a uyurken yakınlaşıp ihanet etmeye çalışınca kavga ediyorlar. Sonucunda yanlışlıkla demir çubuğun üstüne düşerek iki göğsünün arası delinen Melodi iç ürpertici bir şekilde ölüyor.
Sonra iki kişi kalıyor. Oğuz ve Bestegül. Kurtarma ekipleri gelmeden saniyeler önce derin bir uykuya dalıp bir daha uyanmıyor Oğuz. on dört kişi arasından sağ çıkan tek kişi olan Beste travmalarını yenmek için psikoloğa gidiyor. Diğerlerinin aileleriyle görüşüyor. En önemlisi Oğuz'un annesiyle iletişime geçiyorlar. Oğuz'un kardeşiyle zaman geçiriyor, kimi zaman annesiyle dertleşiyor. Üstünde her ne kadar kötü bir iz kalsa da hayatına devam etmeye çalışıyor işte. Kitabımız da burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.